Merhaba hanımlar beyler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılışıyla karşınızdayız. Kutu açamıyoruz yani, biz bu işi beceremiyoruz ama yine de böyle hobi olsun takılıyoruz, çekiyoruz. Bugünkü ürünümüz arkadaşlar bir joystick aldık, oyun kolu. Şimdi naylonunu açalım. Bu şeydeki arkadaş izlerse daha doğrusu televizyon monitör kutu açalım. Arkadaşlar bu meyve bıçağı. Meyve bıçağı da iyi kesmiyor. Bantları falan tam şey yapamıyoruz. Doğru düzgün. Hani kutuya da zarar vermeden böyle poşetiyle beraber açmaya çalışıyorum. Kutuda zarar görmesin istiyorum. O yüzden biraz uğraşıyoruz. Kutu açılışı da öyle olsun yani. Bu arada evde kal Türkiye diye biz de burada kamu spotunda yaz diyelim. Biz zaten çıkamıyoruz. Yaklaşık 15 gündür falan evdeyim ben. 15 gün oldu mu? Yok. O tabi 15 günü geçti. Rahatsızlığımdan dolayı, kronik hastalığım olduğu için arkadaşlar ben sokağa çıkma yasağı grubundayım. O yüzden şu an 15 gündür falan çıkamıyorum. İşe de gidemiyorum. Videoda hani çekmek istiyorum ama bilgisayar çok kasıyordu, donuyordu. Ondan sonra format falan derken flash belleği bulamadım. Flash belleği bulsaydım daha önce format atacaktım. Ondan sonra bir de kanal tutmayınca pek uğraşmadım açıkçası. Hayırlısı artık, ne diyelim. Böyle biraz bastırayım da yırtılsın ya. Neyse, yırttık böyle iyicene. Şöyle açalım bakalım. Kaç paraya aldım ben bunu? Rampage'miş arkadaşlar markası. Markasına çok dikkat etmemiştim. Çok da dandik olmasın dedim. Şu 20-30 liralıklar da vardı. Orta seviye dedim olsun. Daha yüksekleri de vardı. Hem rengi de hoşuma gitmişti. Şöyle kutudan kutuyu çıkartırsak. Evet, çıkarsın inşallah. Arkadaşlar 2 yıl garantisi var. PlayStation 3 ve bilgisayar uyumlu. Ben bilgisayarda kullanacağım. Yani oyun konsolları bana çok mantıklı gelmiyor. Yani oyun konsolları da hani yani tercih meselesi. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. PlayStation 3, PlayStation söyleyemedim. PlayStation 3 ve bilgisayar kontroller. Arkadaşlar bunun renkli olanları da var. Şu yanları falan renkli. Ben siyah rengi tercih ettim. Şuradan kutuyu açalım bakalım. Neler çıkacak içinden. Şöyle kutusundan çıkartalım.
Evet. Şöyle kutuyu da koyalım. Kablosu bez kaplı arkadaşlar. USB girişi burada. Şu plastiği de şöyle çıkartalım. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, hafif bir hani sıfır kokusu diyorlar ya otomobillerde. Aynı öyle. O tuşları falan güzel. Bu süet kaplı gibi sanki buraları. Gayet hoş şurası. Şu kısımları renkli ve şurası renkli olan vardı. Ben siyah rengini tercih ettim. Buradan PS3 P3 diyor. Buraya basınca herhalde bazı değişiklikler oluyor. Evet arkadaşlar, başka bir şey çıkmadı. Bu kadar. Kutu açılışımız da böyle olsun. Yani almak isteyen olursa yani bence olabilir. Hem garantisi var. Segment.com.tr diye arkada da yazıyor. Model SG-R218 Snopy Rampage diye buraya yazmışlar. Arkada da Snopy diyor. Snopy üretimiymiş arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni ürün aldığım zaman bilgisayarla ilgili kutu açılışlarını yapacağız. Aslında benim bazı planlarım da vardı. Bilgisayar toplama işte şudur budur. Ama maddi imkanlar el vermiyor. Yani şöyle 6-7 bin liraya yine orta segment, yani orta segment dediğim işimi görecek şekilde bilgisayarda işte render'dır bilmem nedir, yani render dediğim de videoları ben zaten çok şey yapamıyorum, montaj yapamıyorum. En azından hani boyutunu düşürmek için convert yapıyorum. Convert yaptığım zamanlarda işte nasıl söyleyeyim size, iyi iş hızlı yapması için iyi bir bilgisayar toplamak istiyorum ama nasip kısmet bakalım. Hediye çekilişleri yapmak istiyorum. Mesela aldım ürün, kutu açılışı yaptım mesela. Bundan iki tane alıp bir tanesini hediye etmek istiyorum ama işte imkanlar el vermiyor. Şu an için maddi sıkıntılar var. Elimden geldiğince ürün aldığım zaman kendime kullanmak için onları kutu açılışlarını yapıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımızı beğenip yorum yazarsanız, kanalımızın gelişmesine destek olursanız ilerleyen zamanlardaki projelerimizde daha iyi olur, daha hızlı olur. Nasip kısmet diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadarmış. Şuradan da kapat.